Gurub etti güneş, dünya karardı. Alimin ölümü, alemin ölümüdür. Gönüller Sultanı, manevi babamız, sevgili şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretleri kısaca kimdir tanıyalım. Rabbimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizin şefaatine nail eylesin bizleri. Efendi Hazretlerimiz anısına yapacağımız bu video çalışmasında Efendi Hazretlerimizi tam olarak tanımayan veya tanımaktan aciz kalan Efendi Hazretlerimizin tanıtılmasına vesile olacak bu çalışmaya hazırsanız başlayalım kardeşlerim.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Gerçek adı Mahmud Usta Osmanoğlu olup medyada ve tarikat çevrelerinde Mahmud Efendi olarak tanınmaktadır. Namı ise Hazreti Mevlana Eşşeyh Mahmud el-Nakşibendi el-Müceddidi el-Halidi el-Ufi Hazretleridir. Mahmud Efendi Hazretleri bin dokuz yüz yirmi dokuzda Trabzon vilayetinin Of kazasının Miço Tavşanlı köyünde doğmuştur. Babası köy imamı ve çiftçi Mustafa oğlu Ali Efendi'dir. Annesi Tufan kızı Fatıma Hanım'dır. Mahmud Efendi Hazretleri altı yaşındayken hafızlığını babası ve annesinde yapmıştır. Hafızlığını bitirdikten sonra Ramazan ayında Kayseri'ye gidip o bölgenin muteber ulemasından olan Tesbihçizade Ahmet Efendi'den sarf, nahiv ve Farsça okudu. Kayseri'de bir sene kaldıktan sonra memleketi Of'a dönerek zamanın en meşhur kıraat alimi Mehmet Rüştü Aşık Kutlu Hoca Efendi'den Kur'an-ı Kerim kıraat etmiştir. Belagat, ilmi kelam, tefsir, hadis, fıkıh ve usulü fıkıh gibi sair ulûm-i şer'iyye ise akli ve nakli ilimlerde mütehassıs ulemadan ve Süleymaniye Medresesi dersi amlarından olan eniştesi Çalekli Hacı Dursun Fevzi Efendi'den ikmal ederek henüz on altı yaşında iken icazet almıştır. Kendisi okurken okutmaya başladığı talebelerini yedi sene kadar okuttuktan sonra askere gitmeden icazet vermiştir.
bin dokuz yüz elli iki yılı sonlarında askerde bulunduğu sırada ise hayatının seyrini değiştirecek olan en büyük üstadı ve şeyhi Ahıskalı Ali Haydar Efendi ile tanışmıştır. Ali Haydar Efendi Hazretleri Osmanlı sultanlarından son dört padişahın huzur hocalarından olup Meşihat-ı İslamiye'de Heyeti Telifiye reisiydi. Askerlik sonrası Şeyhi Ahıskalı Ali Haydar Efendi onu İsmail Ağa Camii'ne imam tayin etmek için davet eder. bin dokuz yüz elli dörtte İsmail Ağa'da imamlığa başlar. bin dokuz yüz doksan altıda altmış beş yaşını doldurduğu için aynı camiden emekli olur. Şeyh Ali Haydar Efendi'nin vefatıyla Mahmud Efendi Hazretlerinin hayatında yeni bir merhale başlamış olur. Bir taraftan imamlık yaparak cemaatle, bir taraftan talebe okutmakla, diğer bir taraftan da Ali Haydar Efendi Hazretlerinin vasiyeti vecihiyle tarikat ehli ihvanı irşat ile meşgul oluyordu. İmamlık yaptığı İsmail Ağa Camii'ni hem tekke hem medrese hem de irşat merkezi olarak kullanıyordu. Osmanlı medreselerinde takip edilen usul üzere daha askere gitmeden önce memleketinde birçok talebe okutmuş ve birçok kimselere icazet vermiş olan Mahmud Efendi'den İstanbul'da da birçok imam, vaiz ve müftü ders almıştır. Mahmud Efendi çok sayıda köye giderek insanları ilim öğrenmeye çağırıp durmuştur. Kendisine bir emriniz, bir arzunuz var mı diye soranlara her mahalleye bir kız bir erkek medresesi yapın diye cevap verirdi. Mahmud Efendi Hazretlerinin ilme teşvik konusundaki bazı sözleri de şöyleydi. Ey talebeler! Sizler kurumuş toprakların yağmur yüklü bulutları, direksiz kubbenin direklerisiniz. Ömrümden üç nefesim kalsa size okuyun, okuyun, okuyun derim. Sizin yerinizde olsam bu sabah kahvaltı yapmadan ilme başlardım. Mahmud Efendi Hazretleri ilme teşvik babında, vaazlarında defalarca şu sözleri tekrarlamıştır. Boğaz Köprüsü'nü alelade marangozlar, demirciler yapabilir mi? Büyük mühendisler, büyük mimarlar lazım. İşte bu din köprüsünü de küçük hocalar yapamaz. Büyük alimler lazım. Bu arada kadınların cahil kalmalarına gönlü razı olmadığından bu konuda da yeni bir çalışma yapıyordu. Kadınlara İslamiyet'i en kolay yine kadınlar anlatabileceği için onlardan da hocalar yetiştirmek gerekiyordu. Erkeklerin kendilerine mahrem olmayan kadınlara, hele ki böylesine bozuk bir zamanda okutmaya kalkmaları birçok mahzuru ve beraberinde getireceğinden bu işe şöyle bir çare buldu. Kendisi önce erkeklere okuttu, sonra erkek hocalara hanımlarını ve kızlarını okutmalarını emretti. Hocalarından veya babalarından okuyan hanımlar da diğer hanımları okuttular. Kadınların nurlarını söndüren unsurlar erkeklerinkinden daha az olduğu için kısa zamanda kadın medreseler çoğaldı ve yayıldı. Öyle ki okuyan kadınların sayısı erkekler geçti.
Nice kızlar hafızlık yaptı ve niceleri hoca olup sair kadınların hidayetlerine vesile oldular. Mahmud Efendi, Şeyh Ali Haydar Efendi Hazretleri gibi ilim ve tasavvufu cem eden Zülcenahayn bir zat idi. Tarikat üzerinde titizlikle durmakla birlikte şeriattan taviz verilmesine de müsaade etmemiştir. Bu mevzudaki sözlerden biri de şöyledir. Mürşit olarak bilinen bir şahısta şeriatı tatbik var ise o şahısta tarikat da vardır. Şeriat yok ise tarikat da yoktur. O şahıs mürşit olamaz. Ali Haydar Efendi kendi yerine bıraktığı Mahmud Efendi Hazretleri hakkında ilahi koruma sayesinde henüz Mahmud'umun sol tarafına bir seyyiye günah yazılmamıştır. Mahmud'umun eli benim elimdir. Bende ne varsa Mahmud'uma verdim. Onu sevmeyen ahirette beni göremez demiştir. Ali Haydar Efendi'den ve Zahid el-Kevseri'den icazet alan alimlerden Emin Saraç Hoca, Mahmud Efendi'yi sıkça ziyaret eder ve çeşitli vesilelerle Ali Haydar Efendi Hazretlerinin muradını Mahmud Efendi haya- hayata geçirmiştir. Çünkü Ali Haydar Efendi'nin tek arzusu ilmin yayılması ve sakal, cübbe, şalvar ve çarşaf gibi İslam şiarının canlanmasıydı demiştir. Çanakkale'den geçemeyip vatana giremeyen düşman Çanak antenden geçip evimize girdi bile diyen Mahmud Efendi hakkında laiklik aleyhinde konuşmalar yaptığı, hatta televizyon aleyhinde sözler sarf ettiği gerekçesiyle çok sayıda da dava açılmışsa da tamamı beraatle sonuçlanmıştır. Mahmud Efendi Hazretleri teyzesinin kızı Zehra Usta Osmanoğlu ile evli ve Ahmet Usta Osmanoğlu, Fatıma Usta Osmanoğlu, Abdullah Usta Osmanoğlu adlarında üç çocuk babasıydı. Alim, ilim sahibi, bilen, bilgin, bilgili, belli düzeyde bir bilgi birikimine sahip olan kimse. Alim kelimesi Arapçadaki bilmek anlamında olan alime kökünden türetilmiştir. İslam'da alim, Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i başta olmak üzere Resulullah'ın hadislerini ve bütün sünnetini bilen, diğer İslami ilimlerden gerektiği şekilde haberdar olup ileri seviyede bir bilgi birikimine ulaşmış kimseye denir. Bu kabiliyetli kimseler temel İslami bilgileri aldıktan sonra belli bir ilim dalında daha çok ilerleyip özel bir ihtisas alanına sahip olurlar. Alim bilgisi artıp ilerledikçe görüş açısı genişleyen ve bilgisi ile ihtisası dışındaki alanlarda hüküm vermekten çekinen, bildiklerinin doğruluğunu sürekli olarak araştıran kimsedir. İslam aliminin farz-ı ayn ve farz-ı kifaye olan ilimlerden birinde ilerlemesi mümkün olduğu gibi her mümin için farz-ı ayn olan belli seviyedeki ilimleri elde ettikten sonra daha dar çevrede bir ilim alanında söz sahibi olacak kadar ayrı bir sahada ilerlemesi mümkündür.
İslami bir toplumda tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi ilimlerde gerçek otorite sahibi alimlerin varlığı zarurettir. Ayrıca bu ilimlere belli bir düzeyde sahip olup ayrıca kimya, fizik, matematik, astronomi gibi bugün fen ilimleri olarak kabul edilen ilimlerin birinde de ihtisas kesbetmiş ilim adamlarının toplum içindeki varlığı zorunludur. Bu ilimlerin birinde mütehassıs olmak her toplum içinde yaşayan insanlar için farz-ı kifaye durumundadır. Toplum içindeki bir kişi veya birkaç kişinin bu ilimlere sahip olması toplumun mükellef olduğu farz-ı kifaye durumunu ortadan kaldırır. İslam toplumunda alimin en önemli görevlerinden biri emri bil maruf ve nehy anil münkerdir. Alimin toplumda Allah'ın emir ve yasaklarının tam anlamıyla uygulanıp uygulanmadığını, yöneticilerin Allah'ın hükümlerini uygulamada titiz davranıp davranmadıklarını kontrol edip bu hususta yöneticileri uyarması gerektiği gibi bu konuda halkın da dikkatini çekmesi gerekir. Alim, ümmetin ileri gelen şahsiyeti demektir. Alim her hususta İslam'ın izzetini koruyan, İslam'ın hakimiyeti için gayret sarf eden, Allah'ın ahkamını uygulama hususunda ihmalkar davranan yöneticileri her zaman hak yola çekmeye çalışan kimse demektir. Alim yöneticiler zulüm ve adaletsizliğe sapınca onlardan ayrılan ve onlara karşı İslami bir tavır takınan kimsedir. İslam aliminin Allah'ın emirlerini çiğneyen yöneticilere yaltaklık eden İsrailoğulları alimlerinden ayrı bir özellik taşıması İslami izzetin gereğidir. Bu tavır İslam aliminin takınması gereken bir tavırdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam Ahmed İbni Hanbel gibi ve benzeri alimlerin tavrı ve hassasiyeti bu idi. İslam alimi heva ve hevesine uymayıp kendi arzuları istikametinde dine ilavelerde bulunan kimse değildir. İslam bu çerçevedeki alime büyük değer vermiştir. İslam alimin izzet ve hassasiyetini korumuş ve ona gereken mevki vermiştir. Allah'ın kulları arasında ondan en çok korkan alimlerdir buyurulmuştur. Bilmiyorsanız ilim erbabına sorunuz buyurulmuştur başka bir ayet-i kerimede de. Kur'an'ın alimler hakkındaki hükmü en açık bir şekilde belirtilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz alimleri birçok hadislerde övmüştür. En çok övdüğü alimler ise ilimleriyle amel edenler olmuştur. İnsanlara ilimleriyle irşad edip onlara ilmini duyuran kimseyi Allah toplum içinde sözü dinlenir kimseler kılar.
Buna karşılık ilmiyle dünyaya talip olan alimler de yine Resulullah tarafından yerilmiştir. Müslüman daima Hazreti Peygamber'in dua buyurduğu gibi Allah'tan dünya ve ahiretine yararlı bir ilim ister. İnsanların en hayırlıları alimlerin en hayırlılarıdır. Alimler peygamberlerin varisleridir buyuran Resulullah, alimlerin toplumu yönlendirme hususunda peygamberlere vekil ve halef olduklarını beyan etmiştir. İbn Mesud'dan rivayet edilen bir hadiste Allahu Teala kıyamet gününde alimleri toplayarak buyuracak ki ben size sırf hayır murad ettim. Bunun içinde kalplerinize hikmeti koydum. Haydi gidin cennetime. İşlediğiniz kusurlarınızı mağfiret ettim buyurur. Ebu Derda'dan rivayet edilen başka bir hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alimleri şu şekilde övmüş ve müjdelemiştir. Her kim bu ilim yoluna girer ve ondan bir ilim talep ederse Allah onu cennet yollarından bir yola koyar ve ilim isteyene melekler kanatlarını gererler. Bunu o alimin uğraşından hoşlandıkları için yaparlar. Peygamberler ne dinar ne de dirhem miras bırakmadılar. Onlar yalnız ilmi miras bıraktılar. Şu halde onu alan büyük bir nasip almış olur. İlmi bir seviyeye sahip olan alime Allah katındaki değerinden dolayı itaat, Allah'ın emrine itaattir. Hak yolda ve hayra götüren bir hususta alimin yaptığı tavsiyeye uymak müminler için farzdır. Bu farziyet ancak alim Allah'ın razı olduğu bir hususu tavsiye ederse söz konusudur. Allah'ın razı olmadığı ve Allah'ın emretmediği, dinde olmayan bir bid'ati tavsiye eden alimin tavsiyesine uyulmaz. Böyle bir bid'ate çağrıldığında reddetmek ise mümin için farzdır. İslam'da olmayan bir hususa dine sokmak ve kendinden bir hüküm koymak, rububiyet iddiasında bulunmak demektir. Allah'ın emir ve yasakları dışına çıkıp İslam dışı tağuti nizamlara yapışmak nasıl küfür ise alimler heva ve heveslerine uyarak koydukları hüküm ve gösterdikleri gayri İslami yol ve ibadetlere yönelmek ve bu ibadetleri dinden kabul etmek de küfürdür. Bu duruma göre İslam alimi toplumu yönlendiren ve Allah'ın hükümlerinin uygulanmasında titizlik gösteren bir rehberdir. Alimler ilimlerin gereği olarak toplum içindeki görev ve fonksiyonlarını daima hatırlamak zorundadırlar. Ümmetler alimlerin doğru yolu izledikleri ve doğru yolda oldukları müddetçe ayakta kalırlar. Bunun için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alimin ölümü İslam'da açılan bir gediktir buyurmuşlardır.